Ümit Hocam merhaba, tekrar bir sürü soru gelmiş dinleyicilerinizden. Meltem Hanım soruyor, aslında bu benim de sorum. Olmazsa olmaz bunları mutlaka kullanmalısınız dediğiniz takviyeler var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var. Çünkü artık gıdalarla bizim yeteri kadar vitamin ve mineral alabilmemiz mümkün değil. Sebebini hep anlatıyorum, bir kez daha anlatayım. Adam gitmiş dedesinin diktiği şeftali yarma ağacını, yarma şeftali ağacını sökmüş, yerine bilmem ne fidesi dikmiş. Niye yaptın diyorum. Diyor ki yarma şeftali senede on beş kilo veriyordu. Bu bilmem ne fidesi senede altmış kilo veriyor. İyi de güzel kardeşim, iki ağaç da aynı toprağa kök salıyorlar. Bu ağaç kök saldığı topraktan aldığı vitamini, minerali on beş kilo yarma şeftaliye dağıtıyordu. Ama bu ağaç, yeni ağaç, topraktan aldığı vitamin minerali altmış kilo şeftaliye dağıtıyor. Ne oluyor? Her bir şeftalinin içindeki vitamin mineral oranı azalıyor ve şeker oranı artıyor yeni ağaçlarda. Sadece meyvede değil, sebzede de durum böyle. Artı yetmedi, hayvansal ürünlere de durum böyle. Çünkü hayvan merada yayılıyordu, tavuk dışarıda otluyordu. Ot yiyordu, omega üç alıyordu, güneşin altında D vitamini gelişiyordu. Tereyağından, yumurtadan biz omega üç ve D vitamini alıyorduk. Ama artık kapalı ahırlarda, kapalı besiyerlerinde G D O'lu yemle besleniyorlar ve bunlardan bizim bir daha artık omega üç vitamini alabilmemiz mümkün değil. Vitamin mineralleri takviye etmemiz gerek. Ne alalım? Erişkin her insan mutlaka omega üç almalı ama omega üç olarak da mutlaka kril yağı tavsiye ediyorum size. Niye kril yağı hocam? Çünkü dünyadaki en kaliteli omega üç kaynağıdır. En iyi emilen omega üçtür ve içinde dünyanın en güçlü antioksidanını barındırır, yani astaksantini barındırır. Bir taşla çok kuş vurmak için kril yağı. Başka? D vitamini. D vitamini olmazsa olmaz Ceren, özellikle kadınlar için olmazsa olmaz. Kemik erimesinden korunmanın bir numaralı yolu D vitamini ve mutlaka D üç K iki formunda.
Bir de hepimizde düşük çıkıyor değil mi?
Ayrıca hepimizde düşük çıkıyor. Niye? Artık güneş ışını dünya üzerine ulaşamıyor. Engelliyorlar. Hava kirliliği dediklerine bakmayın, engelliyorlar ve ultraviyole B yeryüzüne inemiyor. Dolayısıyla hiçbirinizin vücudunda D vitamini gelişmiyor. D vitamini kalsiyum, magnezyum, K iki vitamini ile bu dördü birlikte bir aks içinde çalışır. Eğer D vitamininiz yükselmiyorsa biliniz ki magnezyumda problem var. Hemen magnezyum takviyesi de ekleyin. Kadınlar için özellikle önemli, kemik erimesini engellemek için özellikle önemli, sporcular için özellikle önemli. Sporcular mutlaka D üç K iki ve magnezyumu birlikte kullanmalılar. Başka? Ben mutlaka probiyotik alıyorum ve probiyotik besleniyorum. Yani ev sirkesi, ev turşusu, ev yoğurdunu bol tüketiyorum. Size de aynısını tavsiye ediyorum. Başka? B on iki ve folik asit. Herkeste yine düşük bunlar. B on iki ve folik asiti tüm erişkin insanlara öneriyorum.
Peki hocam bir de çocuklar için ne öneriyorsunuz?
Çocuklar da takviye almalı, çok doğru. Ama çocuklarda durum daha hassas. Bir kere çocuğun en önemli takviyesi nedir biliyor musunuz? Anne sütü. Anne sütü olmadan hiçbir çocuk sağlıklı yaşayamaz maalesef. Onun için anne sütünü teşvik etmemiz lazım.
Hocam benim sütüm gelmiyor, ne yapacağım diye üzülmeyin. Süt annelik kavramını tekrar doğuracağız. Bu toplumun çok güzel özelliği olan bir süt annelik kavramı vardı. Bir annenin sütü iki bebeği rahat rahat doyurur. Eğer bir başka annenin bir probleminden, sağlık probleminden dolayı sütü olmamışsa o zaman siz başka bir çocuk emziren başka bir anne bulursunuz. Süt annelik için çocuğunuzu ona götürür getirirsiniz. Böylece ne olur? Bir, çocuğunuz sağlıklı beslenir. İki, birbirini hiç tanımayan iki yabancı aile akraba olur. Üç, o diğer anne de sizin yavrunuza annesi gibi yaklaşır. Siz de onun yavrusuna annesi gibi yaklaşırsınız. Böylece iki çocuğun da ikişer tane annesi olur. Ve toplumun bağları bu şekilde güçlenir. Toplum birbirine sarılır. Bu çok güzel bir özellikti, çok güzel bir hasletti. Maalesef Türk halkı bunu unuttu. Süt annelik kavramını yeniden güçlendirmemiz gerekiyor. Bebeğin en büyük ihtiyacı anne sütü. Peki ek gıdaya başladık. Bir yaşını geçti. Başka ne verelim? Mutlaka D vitamini verelim. D vitamini çocuklarda gerçekten toksik düzeye çıkabilir. Erişkinde çıkmaz. Erişkinde D vitamini zehirlenmesi diye bir şey yoktur. Literatürde de yoktur. İki tane vaka vardır literatürde. İkisi de doz aşımıdır. Zehirlenme değildir. Vardır literatürde diyen buyursun getirsin. Ben de okuyayım, o da okusun. İkimiz de öğrenelim varsa eğer başka bir şey literatürde. Ama çocukta öyle değil. Çocuğun kilosu düşük olduğu için D vitamini birikince toksik olabilir. Onun için çocuklarda D vitamini dozunu mutlaka hekimler ayarlamalıdır. Aileler kendi kafasına göre vermemelidir. Çocuklarda vereceğimiz ikinci takviye omega üç şurupları. Burada da saf algiden yapılmış omega üç şuruplarını tavsiye ediyoruz. Yani saf deniz yosunundan üretilmiş, balık yağı formunda değil, saf deniz yosunundan üretilmiş omega üç şurupları. Bunları verebilirsiniz çocuğunuza. Onun haricinde çocuklara hekime danışmadan herhangi bir takviye vermenizi tavsiye etmiyorum. Çocuklar da gerçekten takviye almak zorundalar günümüz dünyasında.
Ne güzel, böyle sıcacık toplumda unuttuğumuz şeyleri de hatırlatıyorsunuz bize. Ben bir kere daha teşekkür edeyim. Geçeyim Derya Hanım'ın sorusuna. Demir eksikliğine iyi gelecek kür var mı diyor hocam.
Aa, bakın çok önemli. Demir eksikliğine iyi gelecek kür gluteni kesmektir. Çünkü tekrarlayan demir eksikliğinin bir numaralı nedeni gluten intoleransıdır. Gluten intoleransı veya çölyak hastası olan hiç kimse de demir emilemez bağırsaklardan. Bu yüzden demir eksikliğine karşı iyi gelecek kür mutlaka glutenden uzak, glutensiz beslenmedir. Tekrarlayan demir eksikliğiniz varsa bunun sebebi gluten intoleransıdır. Kesin gluteni, glutensiz beslenin. Ayrıca demir takviyesi olarak demir döküm tavalar kullanılması ile ilgili yayınlar var. Yemek pişirirken demir döküm tavalar kullandığınızda o demir döküm tavalardaki demirin bir kısmı ısıyla yemeğin içine geçiyor ve siz yemekle birlikte doğal demir takviyesi almış oluyorsunuz.
İlk defa duydum bunu.
Bununla ilgili yayınlar var. Bunları kullanabilirsiniz.
İlk defa duydum.
Evet.
İlk defa. Çok ilginç.
Evet. Demir döküm tavaları kullanabilirsiniz ama o da yetmez. Unutmayın, glutensiz beslenmediğiniz sürece demir eksikliğinden kurtulamazsınız.
Peki Nilgün Hanım çok geniş çaplı bir soru sormuş size.
Sor Ceren.
İnsülin kullanıyorum ama verdiğim kiloları almaya başladım. Nasıl beslenmeliyim diyor.
Çok önemli. İnsülin kullanan herkes, yani tip bir diyabet hastası olan herkes bir çölyak hastası olarak kabul edilmelidir ve çölyak hastası gibi glutensiz beslenmelidir. Diyabeti tetikleyen iki ana faktör vardır. Diyabet bir gluten intoleransı ve karbonhidrat toksisitesi hastalığıdır. Diyabetten korunmak istiyorsanız glutenden ve karbonhidrattan uzak duracaksınız. Diyabet olduğunuzu iyileşmek istiyorsanız yine gluteni ve karbonhidratları hayatınızdan çıkaracaksınız. Ne insülin ne de diyabet ilaçları diyabeti tam şifayla tedavi etmez. Bunlar geçici çözümdür. Hiçbir hastaya ilacını bırakmasını tavsiye etmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Diyabet hastası doktor kontrolünde kalmalıdır. İlacını doktoru kesmelidir. Kendi başınıza diyabet ilacınızı bırakmaya çalışmayın sakın. Çok tehlikeli olabilir. Gereken yerde ilaç kullanılır. Ama hasta beslenmesini düzene sokarsa, gluteni keserse diyabet hastalarının yüzde doksanından fazlası tam şifayla iyileşir. Karbonhidratı kesip, gluteni kesip iyileşmeyen diyabet hastası yoktur. Diyabetin tedavisi beslenmedir. İnsülin kullanıyorum diyorsanız kiloyu dert etmeden kendinize gluteni kesin. Hem kilo vereceksiniz hem şekeriniz düşecek. Şansınız çok yüksek. Unutmayın, gluten sizin için zehir. Sor Ceren.
Veysel Bey soruyor. Hep bir safran ekstresine dikkat çekiyorsunuz diyor hocam. Hep onu anlatıyorsunuz çeşitli yayınlarınızda. Safran ekstresi kullanımında kişisel faktörler, kilo, yaş ve bunun gibi dozajı etkiler mi diyor. Günlük önerilen miktar nedir?
Normal kilodaki bir erişkin için günlük önerilen miktar safran ekstresinde sabah kahvaltıdan bir saat sonra bir kapsüldür. Ama ben çok aşırı kilolu bir insanım. Örnek veriyorum, yüz yirmi kilonun üzerindeyim diyorsanız sabah kahvaltıdan sonra iki kapsül alabilirsiniz. Hastalarımızın neredeyse yüzde doksan dokuzunda bu doz yeterli olur. Bunun haricinde çocuk hastalarda zaten on bir yaş altında safranı tavsiye etmiyoruz. on bir yaş üstü artık günümüzde kilosuna baktığımızda erişkin kiloya gelmiş oluyor. Günde bir kapsül yeterlidir.
Osman Bey soruyor, güvenilir ve etkili bir omega üç takviyesi önerir misiniz? Alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, internet sitemde var omega üç alırken nelere dikkat etmeliyiz makalesi. Birazdan anlatacağım. Güvenilir omega üç tavsiye eder misiniz dediğiniz zaman ben sadece kendi omega üçümü tavsiye ederim. İlaçsız yaşam nokta com'da satılan ürünler benim kendi ürünlerimdir. Ben onları zaten kendi hastalarımı tedavi etmek için ürettim. Dolayısıyla benim önerebileceğim başka bir marka yok size. Güvenemiyorum çünkü diğer markaların nasıl ürettiklerini bilmiyorum. Peki ben omega üç alırken nelere dikkat etmeliyim? Bu soruyu cevaplayalım. Aldığınız omega üç takviyesi mutlaka trigliserit formunda olmalı. E P A ve D H A asitleri dediğimiz yağ asitlerinin oranı üç bölü iki ve oran üstünde olmalı. üç bölü iki, altı bölü dört gibi. Bizimki otuz üçe yirmi ikidir mesela, piyasadaki dünyada bulunan en iyi orandır otuz üçe yirmi iki. Kapsülü mutlaka hava geçirmez kapsül olmalı. Soft gel kapsül denen o yuvarlak oval şekilli bastığınız zaman yumuşak olan kapsüller hava geçirgen kapsüllerdir. Omega üç yağ asitleri hava ile temas edince bozulurlar. Onun için o kapsülü içeren omega üçlerden uzak durun. Trigliserit formunda, hava geçirmez kapsül içinde Mutlaka E P A D H A oranları üç bölü iki ve katları olacak omega üçleri kullanın. Sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta bizi takip edin efendim.